Abi Scarlet'e buldum. Şu an çok zor bir tercihteyim. A K mi alsam Scarlet'e mi?
Ne oluyor lan?
Kardeşim şimdi alıyorum arabayı. Lootladım burayı.
Burada olay var. Oo.
Rally arabasıyla geliyorum oraya.
Buraya bomba yağdı.
Oraya gireyim mi arabayla?
Yo yo yo, manyak mısın ama? Adam şurada.
Şurada mı?
Attım ya işaret. Gel gel, bunlar bizi bilmiyor.
Dur o zaman şu aracı biraz daha içeri doğru park edeyim de görmesinler. Giriyorum. Üst katta mı?
Birini çalacağım. Çaldım. Ee, diğerini bil- diğer takım bilmiyorum da.
Aa yürüyor.
Biri burada.
Ee, önümde yaprak uçuşuyordu, az kalsın onlara ateş ediyordu.
Ha ya.
Öyle it gibi gitmeyelim ama. E, arkasında.
Ne arkasında?
Şurada. Tam işaretledim bak, orada bir yerlerde takıla bir kafa gördüm gerçi. Oh!
Binada var.
Nereden sıktı bana?
Binada. Şu binada bir yerden sıktı ama.
Oğlum bu sıkan yok mu oluyor amına koyayım ya? Şöyle yapacağım ben bir. Akıl oyunları.
Araba geliyor.
Gidiyor, ona ateş ediyorlar. Salak buraya geliyor. Dur ben yola rushlıyorum.
Ben feciye pustum buraya. Biri de.
Furkan bir arkanda arkanda. Şuraya paraşütle indi. Şuraya bir yere.
Önümde evet.
Burada.
Öldü.
Ne kaldı şimdi?
<laughs> Bu ne lan, çöküşe bak şunun.
Abi ben bu adama dayanamıyorum. Rushlayacağım şimdi.
Kaç alıyoruz?
Atladım al. E, uzağa sprey atamıyormuşum, onu öğrendim.
Düşürdüm birini.
Şurada tam ping attım ya da kanka kafamı sikeyim ya.
Arabanın orada düşürdüm ben birini.
Abi siz pinglediğim yerde var. Atladı binadan da. Abi bu adam çıkmıyor ya.
Öldürdüm ben bir takımı.
Aha. Kapadım kapıyı. Ah tam kapıda ya. Abi a, odada bekliyor kanka. Eline bomba almış, odada bekliyor. Bakıyor. Oh beni öldürmeye çalıştı. Öldüm ben.
Öldürsün bakayım.
Orospu çocuğu ya. Abi iki saat lavuğu var ya, bulamadım ya.
Öldü mü düştü mü?
Ee, beni öldüren yo yo öldürdü o. O binadaki duruyor.
Öldürmüş.
Üçüncüye bomba atar mı?
İkinci katta.
Kanka birinci katta o tam öldüğüm yer var ya, tam orada bekliyor abi, işaretine bak hala.
Kaç kişi bunlar? Biri mi iki mi?
Tek, tek kişilik kanka, odada oturmuş bekliyordu beni adam.
O zaman yukarı.
Aa bak bak bak. Köpek orospu çocuğu.
O niye ölmüyor? Hah.
İki kişiler oğlum.
Abi ikinciyi ben hiç duymadım. İkinci yoktur bence. Burada değildir yani. Ses mes hiçbir şey çıkmadı.
Sikeyim, ses yokmuş. Bırakmış kendini, evet.
Palayla palayla.
Taş üstünde taş yok. Alan uzak mı ya? Alan.
Anam mı uzak? Oğlum bu alan ne bu kadar daraldı?
Biz burada çok oyalandık kanka.
Aa çember daraldı, ben atlıyorum.
Atla bir yere, ben geleceğim.
Ben nerede? Biz atladık da bizi üçgendeki tezgaha düşürecekler.
Ananı sikeyim, önümde adam var. Atladığın yeri işaretle.
Haritadan işaretledim şöyle de. Bu da beni sikecekler ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ne olur adam olmasın.
Ah!
Bak ileride adamlar var.
Kanka şaka gibi ya. Yap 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 yap. Helal lan.
Nereden geliyorsun oğlum sen?
Sağ sağ sağ. Önüne çıktı. Hadi be.
Lan kaç kişi? Aa iki kişi. Oy.
Mehmet koş amına koyayım, indiler.
Kanka burada kaç kişi indi ananı sikeyim. Ben uzakta indim.
Koş koş.
Oh! <giggles> Vuramadı beni.
Nerede?
Uzakta bayağı vurdum kanka. Bayıldı mı acaba? Ne oldu ona?
Yo yo ayakta hala.
Oğlum bir kahpelik yapmışım. Böyle bir şey yok ya.
Mehmet burada. Net info.
Garanti mi?
Net info.
Nasıl bir kesin info amına koyayım ya?
Kanka kesin değil mi acaba?
Kanka yine bak birisi hiç hareket etmiyorsa sıkıntı çıkarırım ama bu sefer. Yo temiz temiz gel.
İçeride biri yok Mehmet.
<chuckles> İçeri girince mi öğrendin lan bunu?
Nereden bakıyordun?
<chuckles> Geliyorum.
Dur dur rushlama Mehmet, rushlama. Pozisyon iyi. Herifi göreyim sadece.
<chuckles>
Helal lan. Aha.
Şurada.
Binaya girdi, binaya girdi, binaya girdi.
Görecek beni. Şu an tam içeride.
Görmezse anasını.
Ona bir aa şeyin arkasında, en arkasında, boruların arkasında, şu kutuların.
Bakıyor.
Bakıyor bak. Oo!
Öldü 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 öldü.
Oo!
Şu araçlar daha iyi ya. Dondu amına koyayım.
Toros daha iyi abi.
Ateş ederken don.
Kafayı sok, kafayı sok, çıkarma.
İki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi. Kanka bu pembe tişörtlü yine oradaydı ama. Direkt önümüzdeydi bu arada pembe. Yakın bak bekle. Şuraya bir bombayı takalım.
Aa uzakta da var, uzakta da var.
Bombanın pimini nasıl çekiyorduk?
R.
Furkan şu binada. Gördü beni.
Biliyorum sağda.
Gördü beni Dümbük Hasan. Ne olur beni görme ya. Ya Furkan iki kişi indi.
Helal.
iki kişi indi ya dibime. Ama bayağı vurdum kanka. Low H P ikincisi de.
Bunlar farklı takım değil mi?
Araba beni araba öldürdü. Farklı takım. Araba öldürdü beni ya. Yoksa onu da öldürüyordum. Ha bunlar kaçıyor.
Yedi lan baya.
Hadi lan.
Ananız.
Beni görmez sandım. Erken ateş etsem ikisini de öldürürdüm de. Aha.
Buradalar hala.
Aa mal kaldırmamış. Sen daha iyi bir oyuncu.
Yedi mi lan bir tane?
yedi yedi. Mavi çıktı bende kan. Alan bomban falan varsa salla oraya. Ağaç küçücük rahat öldürürsün. yedi.
Yedi tabi. Gerizek.
Ateş edersek burada işimiz bitti. Aa solda aslında kar küreme aracı var ha. Biner kaçarız.
Dur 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 dur. Arabaya binecek o.
Aa bindi. Niye ate...
Yemedi abi.
Tamam tamam daha etme daha etme. Siktir. Sinirlenmesin sinirlenmesin sinirlenmesin. Ben şu arabayı alıp geleyim mi?
Hangisi? Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Onu ölürüz ya.
Yürüyerek en sağdan açılalım o zaman.
Gel. Evden bize sıkacaklar. Lan.
Siktir siktir. Kimi gördün ama?
Tamam arabaymış, arabaymış.
Şu taş, şu taşı geçersem. Sen beni vuracak bir adam değilsin kardeşim.
Taşın orada ya, taşın orada. Bu arada Agun
Hop. Senin ben elini ayağını sikeyim ya. Köpek.
Oh! Kanka ben dürbün kullanamıyorum. Bir canı var ama ya, Kur'an çarpsın. Bitirdi beni ya. Abi çok pusu oynuyor ya.
Yapacağım bugün palayla.
Şu binaya gidelim ya, gel. Oh! Helal, helal.
Onu sikeyim, ne oluyor oğlum?
Geliyor bak. Ha, sismiş.
Ananı.
Sis, sis.
Oğlum. Nasıl sis lan o?
Kanka bu sis değilmiş.
Sis yok mu sis? Dur. Dur sakin ol. Sen iç abi.
Dur dur ben ona pikleyeceğim oğlum, altı, altı x var.
Biri yanaşıyor yanaşıyor. Soldan yanaşıyor biri. Soldan geliyor. Soldan geliyor Mehmet. Telefonum çalıyor. Çalmasın. Helal lan.
Bayılttım tepedekini.
Arama arama. Mehmet bak neredeyim.
Dürbünü çıkardım. Dürbünü çıkardım. Kanka acil aşmamız lazım. Mermi de yok benim. Aa kaldırdı şurada.
Önümüzde önümüzde önümüzde. Dur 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 dur.
Bayağı low. Oh! Ben duvarın arkasındayım. Diğeri bayağı low. Yemin ederim bayağı low o.
Mehmet.
üç tane M on altı işliyor.
Aa! Ya.
Abi niye ölmüyor bu adam? Hiç vuramadın mı lan bunu?
Bakayım.
<chuckles>
Vurdum.
Kanka arkana öyle dönme de yarak gibi.
Tamam sik. Tamam.
Bence yakın o. Aa yakın camdan bakıyor lan. Oo H S body yedi. Niye ölmüyor ya? Camda.
Çok açıkta buraya. Zaten kimse inmemişti. Dur bakalım. Hani lan hangi cam o? Ben göremiyorum.
Senin gözünü gönyeni s- ateş etsene lan adamı.
Kanka gözükmüyor ki bana orada.
Sağdan da ateş ediyorlar. Ben geriye mi kaçayım? Ha.
Siste kal sen şimdilik.
Yanına yaklaşırdım.
Arkada yiyorum. Ananı.
Abi ben nasıl vuramadım onu? Ben üsteledim bu arada. Benim eğimim salaktı. Eğimimize güvendik. Kanka bence karşı binaya geçmememiz için hiçbir im- şey yok.
Aa!
Ne aha aha.
Aa! <laughs> Vurdum bir. Vur lan.
Ulan yakınmış ya.
Görüyorum dur.
dört x var istiyorsan.
Çıktı dolanıyor binada. Etrafında. Vurdum bir.
Ben şu an hiçbir görüşüm yok. Ha.
Aa çık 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 çık. Zıplıyor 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 çık zıplıyor çık zıplıyor.
Nerede zıplıyor? Binada kanka, binada.
Burada.
Bekle geliyorlar. İki kişi, iki kişi binadan atladı birisi.
Burada burada burada.
Bir, bir tane de şurada. Bana gelecekler abi, bekle.
Şuna vur lan.
Ama seni...
Hadi.
O düştü, arkasında adam var onun. Şu binada.
Arkası nerede?
Bitir onu ya amına kodumun oğlunu. Hani.
Oh.
Kanka sis bombası diye bil bakalım ne attım yine.
Bomba mı attın? O ne? Ben onu vuracağım bu arada, bekle.
<laughs> Baitledim.
Vurdum bir. Öldü kanka.
Helal, helal.
Gel lootlayalım bunları bir de.
Geliyorum. <laughs> Tam köpek gibi oynadık var ya, it gibi. <laughs>
Alan dışı ya, tutmasın artık. Buldun mu? Dolaba baktım lan. Oğlum ne oluyor bu araba? Oy oy hareketlere bak.
Birinde çok tehlikeli bir silah var. Aa, kırıyormuş lan bunlar.
Ha?
Oğlum biz çok mu uzak kal? Aa kanka soldaki adamları görüyorsun değil mi köprüdeki?
Kanka.
Furkan götünü başını.
İn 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 in.
Abi bize ateş edecekler.
Neredeler?
Kör gözünü sikeyim, neredeler?
Sağdan yiyoruz.
Lan eğilerek basamıyorum içecek ya.
Sağdan git.
Nerede ki?
Bunun arkasında.
Ben böyle silah almaz. Tamam öldü. <laughs> Böyle silah olmaz olsun. <laughs> Eğim var ya, havaya kalktı. Kanka bence bu Allah'ından bulsun.
Bu ne oğlum, tren geliyor.
Kanka bu gerçek mi?
Ayı var. Gerçek.
Vuruyoruz mu bunları?
Öldürebiliriz istersen.
Kaç mermi yürüyor?
Çok çok iyi ya.
Ha siktir, burada saldırmıyorsun, sıkıntı yok.
İçinde ama loot var. Loot var içeride.
O zaman da şöyle yapacağız oğlum. Ama sen
Bu bug'da bu arada altımıza sıçar şu an var ya, ayaktan çok yaklaşma.
saldırıyor musun bize? Sana vurabiliyor muyum ben?
Evet.
Evet tamam. Ha doğru lan, Bozkurt bizi bombayla öldürüyordu, o geldi aklıma. O. Ettim.
<laughs> Ayaklara bak. İkimizin de ayağını.
Oğlum bu ne? Hortuma götürüyor bu bizi.
Mehmet?
Ölmeyeceğiz inşallah.
Yok ya, tamam.
Bak.
Mehmet dur, alanda mısın?
Headshot attım. Headshot at.
Alanda mısın? Alanda mısın? Alanda mısın?
Oh.
Gel.
Geç, kaçamadım. Bana artık vuramaman lazım hocam senin. Motor var burada.
Bin, bin.
Bin lan. Niye binmiyor?
Sür, sür.
Hayır.
Devam et, devam et, devam et.
Şurada niye?
Devam et.
<laughs> Orada birisi yok.
Devam et, devam et.
Birileri var ama.
Git, git.
Oh! Kaskı gözüküyor. Kap kapının önünde direkt. Binada değil şu an.
Aa, evet.
A K M aldım. Ben de diğer taraftan çıkıyorum kuzen. Beklesene, ben dolaşıyorum onun etrafında.
Dolaş.
Kaskını aldım.
Kafası gitti, kafası gitti. <laughs> Ulan.
Oh! Salak bir tane bile vuramadı. <laughs> Çatıda kanka. Mavi şeyin arkasında şu an.
Yedi, bayağı yedi. Bomba attım.
At ona bakayım. Ben onu direkt rushlıyorum. Bana bakacak, bana bakacak.
Atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Tommy gun'ı var. Dikkat et abi. Tehlikeli bir silah. İki kişi mi bunlar?
Benim önümdekine bak.
Furkan kaçtı, kaçtı sağa.
Burada, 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 burada.
Şurada yerde yerde aşağıda. Binanın etrafında dolaşıyor.
Mehmet.
Bu tek kişi mi ama ya?
Sizi bu mu attı?
Ben attım ben. Kanka inşallah tek kişidir, ona göre oynuyorum. Değilmiş Furkan.
Kaç, kaç. Kaç bak, pompalı oynuyor. Tek başına kaç.
Orospu çocuğu. Düş, düşmemiş lan. Şurada ya. Canı ama çok fazla değil kanka.
Diğeri nerede? Yaklaşıyor mu sana?
Yo, diğeri yaklaşmıyor. Diğeri bak bir duvarda, diğeri de şurada.
Sen bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Şimdi daha yaklaşıyor sana. Aa. Kötü vurdu. Ya abi ben bu oyunun eğimine alışamam Furkan. Kanka pompalı geliyor. Arkanda lan. Yakın yakın.